Umutcan, dur 2 dakika burada. Tamam tamam. Hadi geldim birazdan, bekle beni. Buyurun, ne vardı?
Kek yaptım sana. Barışma keki. Hani sen de bana yapmıştın ya.
Bir kekle beni kandırabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Yo, hiç de öyle düşünmüyorum. Ama bana bir 5 dakika ver be Aybike. Lütfen bak bir 5 dakika dinle beni. Hah. Canım kayınçom benim. Bak benim üzüntümü anladı. Gel gir içeri de derdini öyle anlat diyor bana.
Aynen aynen hissetti. Tam olarak onu hissetti.
Hı hı.
İyi tamam, annemler dışarıdayken bari gel 5 dakika anlat ama 5 dakikada anlattın anlattın, yoksa bay bay.
Tamam. Şunu sana vereyim mi?
Ver. <laughs> Gel bakalım seni içeri götürelim. Zıp zıp hoppa. Oh. Mis kokulum. Ben yatırıp geliyorum.
Görüşürüz kayınçom.
Sustu vallahi, zaten uyku modunda, birazdan da uyur.
Geldiğimi gördü tabii kayınçom. Rahatladı, sustu.
Ha, bebek haliyle hissetti bunu.
Tabii hissetti ya. Bebek değil mi sonuçta? Bebekler hissederler.
Dinliyorum. 5 dakikan var.